U F C Rio Charles Oliveira karşısında Mateusz Gamrot hafif siklet. U F C Rio anakartının açılış karşılaşmasında Brezilyalı Ricardo Ramos karşısında temsilcimiz Kaan Ofli vardı. Kaan Ofli U F C'ye iyi bir giriş yapamamasına rağmen potansiyelini ortaya çıkarması bekleniyordu ondan. Ve o da bu karşılaşmada gerçekleşti. Kaan Ofli karşılaşmanın henüz birinci raundunda Brezilyalı rakibi Ricardo Ramos'u kendi evinde pes ettirdi ve taraftarı da sessizliğe hakim kıldı. Anakartın bir diğer karşılaşmasında ağır siklet klasmanında Brezilyalı Jhonata Diniz ile Portekizli Mario Pinto karşılaştı. Karşılaşmanın birinci raundunda Mario Pinto büyük bir üstünlük kurdu Brezilyalı rakibi karşısında. Ve ikinci raundun henüz başlarında da rakibi Jhonata Diniz'i hakem kararı ile knockout ederek karşılaşmada galip gelen taraf oldu. Anakartın üçüncü karşılaşmasında tecrübeli isim Vicente Luque ile bu karşılaşmaya kadar galip geldiği tüm karşılaşmalarda rakiplerini bitirmiş Joel Alvarez karşı karşıya geldi. Bu karşılaşma U F C'nin welter siklet klasmanında gerçekleşti. Joel Alvarez maç boyunca rakibine üstünlük kuran taraftı ve maçın sonunda hakemlerin ortak kararı ile galip geldi. U F C Rio anakartının yan ana karşılaşmasında horoz siklet klasmanında eski sinek siklet şampiyonu Deiveson Figueiredo ile U F C'de horoz siklette sıralamada bulunan Montel Jackson karşı karşıya geldi. Karşılaşma dengeli bir şekilde ilerledi. İki isim de birbirlerine bariz bir üstünlük kuramadı. Ve maçın sonunda hakemlerin ayrı kararı ile galip gelen taraf Brezilyalı eski sinek siklet şampiyonu Deiveson Figueiredo oldu.
Ve işte U F C Rio anakartının ana karşılaşmasındayız. Hafif siklet klasmanında eski hafif siklet şampiyonu Charles Oliveira ile siklette sıralamada bulunan Mateusz Gamrot karşı karşıya geldi. Charles Oliveira'nın ağır Ilia Topuria mağlubiyetinden sonra Mateusz Gamrot gibi güçlü bir isim karşısında neler yapabileceği merak ediliyordu. Karşılaşma hızlı başladı. Charles Oliveira rakibine baskı kuran taraftı. Ve karşılaşmanın ikinci raunduna geldiğimizde Charles Oliveira aradığı pozisyonu buldu ve rakibi Mateusz Gamrot'u pes ettirdi. Bu galibiyetin ardından Charles Oliveira B M F kemeri için Max Holloway'e meydan okudu.